Evet değerli izleyenler, Çıkala bölgesinde yapılan yeni arena ee, son rutuşları yapılıyor bugün. Bayağı çalışma var. Kocaman büyük bir alana sahip arena Çıkala bölgesine yapıldı. Bu sene boğa güreşleri yapılacak burada. İlk akşam voleybol turnuvası var. İkinci akşam cumartesi akşam Salih Yılmaz'ın konseri var. Ve cumartesi pazar boğa güreşleri devam edecek değerli izleyenler. Arena yetiştirilmek için e, var güçle insanlar çalışıyor. Elektriğidir, suyudur, çevre düzenlemesi. Şurada üç beş gün kaldı. Arena hazırlanıyor. Hazırlanacak. Bilginize. Burada döner asanlar, e, çay, döner, yemek, işte mekan ayarlamanız için kocaman alan var değerli izleyenler. Bakın bu alan buraya ait. Boydan boya istediğiniz mekanı kurabilirsiniz. Karşı taraf ana yol. Hopa Borçka yolu. Burası arenanın bölgesi, çevresi. on üç, on dört, on beş Mayıs günlerine randevularınızı ona göre ayarlayın. Ama mutlaka bekliyoruz. Ee, çok güzel. Yani damga vuracak bir arena yapılacak ve güreşler yapılacak, şenlik olacak. Bunu kaçırmazsınız sanırım. Bu doğa güzelliğin ortasında iki gün güzel bir vakit, güzel bir zaman geçireceksiniz. Kaliteli zaman geçireceksiniz. Bundan eminim. on üç Mayıs, on dört Mayıs, on beş Mayıs. Artvin Borçka Çıkala bölgesinde yap-, yapacağımız boğa güreşler arenasına şimdiden hepiniz davetlisiniz. Bütün eş, dost, akrabalarınıza haber verin. Hepinizi bekliyoruz.